Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de, Müslim'de ve Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte diyor ki Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünü dolaşan melekleri var. Onların görevi yeryüzünü dolaşırlar. Dünyanın neresinde Allah'ı zikreden kullar var, bunları araştırırlar. Derken böyle bir topluluğa rast gelirler ve diğer meleklere seslenirler ve derler ki gelin, aradıklarınız burada derler. Rabbim bizim şu meclisimizi de öyle kabul buyursun inşallah. Ve o buldukları kişileri dünya semasına kadar diyor melekler rahmet kanatlarıyla kuşatırlar. Hadis-i şerifin teferruatı bunlar. Allah diyor meleklerinden daha iyi bildiği halde meleklerine sorar. Ne diyor kullarım der. Melekler derler ki ya Rabbi bu kulların seni Sübhanallah diyerek takdis ediyorlar. Elhamdülillah diyerek senin verdiğin nimetlere hamd ediyorlar. Allahu Ekber diyerek sana tekbir ediyorlar. Seni büyüklüyorlar. Senin azametini zikrediyorlar diye cevap verirler. Peki onlar beni gördüler mi diyor Allahu Teala. Kullarım, böyle ibadet yapan kullarım beni gördüler mi de böyle ibadet yapıyorlar? Melekler derler ki hayır vallahi ya Rabbi seni görmediler. Peki görselerdi ne yaparlardı diye sormuş. Derler ki melekler ya Rabbi şayet görselerdi onlar daha çok ibadet yaparlardı. Senin şanını daha fazla yüceltirlerdi ve zat-ı uluhiyetine yakışmayan sıfatlardan seni daha çok tenzih ederlerdi.